Yok abi, şimdi bana 3.30 başlıyor, saat 10.30 bırakıyor. 600 lira bana veriyor, 600 lira veriyor. Güzel mi abi?
Biz küçük küçük motorlarla geçerdik. Sıfırcılar evlerinde. Aha, çok hepsi.
Kaç kişi alırsanız?
Oluyor bayağı. 5-10 kişi oluyor. 5-10 kişi oluyor.
Kalbine gönlüne göre versin.
Kalkıyormuş baba. İleride. Ben de sağ olasın.
T15'ten kalkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok pardon, şuraya çekeceğim de. T15'te 38E'ye bineceksiniz. Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi diyor. Rami yolundan geçiyor. Buna bineceksiniz 38E. Arkadaşlar Rami'ye geldim şu anda. Rami Sosyete Pazarı'na gideceğim. Buraya gelmek için Eminönü'nden 38E'ye bindim. 38E'den Rami yolu yazan durakta iniyorsunuz. Durak kodu burada bakın. İnternetten bakabilirsiniz Rami yolundan geçen otobüslere. Başka nasıl gelirim diye düşünüyorsanız şurada bakın tramvay çıkışı var. Şimdi 38B geçiyor mesela. Buranın durak kodu böyle, Rami yolu durağı. Rami yolu 38E Eminönü'nden kalkıyor. Evet, şimdi size tramvayla nasıl gelinir onu anlatacağım. Ama bildiğiniz tramvay değil, Mescid-i Selam tramvayı. Bakın şurada metro girişi var, görüyor musunuz? Şu Mescid-i Selam tramvay hattının çıkışı Rami durağı diye geçiyor. Bakın Rami yazıyor ya altında. Buraya gelmek için de Kabataş Bağcılar'dan tramvaya biniyorsunuz. Topkapı'da iniyorsunuz. Topkapı'dan sonra Mescid-i Selam T4 tramvay hattına geçiyorsunuz. Ondan da bu Rami yazan yerde iniyorsunuz.
Burası tramvay çıkışı, burası da otobüs durağı. Pazarda arkadaşlar. Normalde şuradan tramvayla geliyordum ya, şuradan karşıya geçiyordum. Şöyle Rami Açık Otopazarı yazıyordu burada. Esbaş Rami Açık Otopazarı. Bunun içinden geçiyorsunuz, sona kadar yürüyorsunuz. Sonda böyle bir iki tane basamak var. Yandan aşağı kıvrılıyor. Oradan aşağı iniyoruz. Sonra tekrar anlatacağım. Zaten dümdüz gidiyoruz. Hani burası kestirme yolu. İsterseniz böyle otopazarın dışından da yürüyebilirsiniz ama buradan içeriden geçince daha kısa oluyor. Zaten bütün kalabalık, pazara giden kalabalık genellikle buradan geçiyor yürüyerek. Burası biraz rüzgarlı, burnum aktı. Şu anda İstanbul 31 derece bugün arkadaşlar. Bayağı bir sıcak yani. O yüzden atletteyim ama bir yandan da rüzgar esiyor. Hem güneş var hem rüzgar var. Püfür püfür bağırarak konuşmaya çalışacağım. Sonra sesin az geliyor diyorsunuz. Şimdiden kulağım tıkandı bu arada. Niye bilmiyorum. Bu havalarda benim tansiyonum düşüyor galiba arkadaşlar. Tansiyonum düşünce de kulağım tıkanıyor. Böyle bir sorunum var. Damarla ilgili bir sorun olduğunu düşünüyorum. Doktora sordum ama hiç kimse vaskülit ihtimalinin üzerinde durmuyor. Ben onun üzerine duruyorum. Doktorlar öyle söyleyince kondurmuyorlar yani. O yüzden hiç bakılmadı. Kulakta tıkanıklık yaptığını okumuştum bir yerde. Doktorlar diyor ki işte özel hastaneler reklamını yaptırmak için öyle haberler çıkartıyor orada. Vaskülit çok nadir görülen bir şeydir falan diyor. İyi diyorum ben de. Yani doktorlar böyle cevap verince yapacak bir şey olmuyor yani. Doktor şüphelenmesi, test yaptırması lazım ki değil mi? Ortaya çıksın. Neyse şuradan yürüyoruz arkadaşlar. Buradan iki küçük basamak var. Oradan aşağı ineceğiz. Kediciye de merhaba deyip gidecek gölgeye geçişime. Üşüme diyorum ya, güneşte pişme. Aa, burayı kapatmışlar diyecektim kadın. Şaşırttı beni şurada. <laughs> Buradan aşağı iniyoruz şimdi arkadaşlar. Çöplere bakar mısınız? Çöp atmayın Allah aşkına yerlere ya. Buradan basamaklarla iniyoruz arkadaşlar. İndik, döndük. Şöyle bakın kalabalık orada zaten. Şöyle Eyüpsultan Belediyesi yazan bir yeşil halı saha var burada. Onun yanından yürüyelim, insanları çekmeden. Bakın böyle yerlerde 20 liraya çelik takı diyor. Bakın benim çivi bileziğimden var Cartier. 20 lira iyi bence fiyat. Çünkü çelik takıları genellikle 70 liraya takıyorlar ama onlar kalite kalite oluyor sanırım. 70'lik olanlar hiç kararmıyor gibi oluyor böyle. Yani daha zor kararıyor. 20'lik olanlar biraz daha kolay, kolay kararıyor. Konuşamadım.
Yani 20 liraya aldığım mesela o Cartier çelik bilekliği hatırlayan varsa çivi şeklinde Cartier'in modeli o. Gerçeği böyle 4-5 bin liraya falan satılıyor galiba, internette görmüştüm. Neyse o mesela kararmadı. Kullandım bayağı. Unuttum kullanmayı. Bakın uzun süredir onu takmıyorum. Takayım bari. Pazara geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazar burası. Yani otobüsten indikten sonra 5 dakika bile sürmüyor. Bakayım 4,5 dakika olmuş. 4,5 dakika. Hatta biraz da size orada anlattım. Demek ki 4 dakika falan. Şöyle göstereyim. Rami nerede diye soruyorsunuz. Eyüp Sultan'da arkadaşlar. Eyüp Sultan'da burada. <laughs> Topkapı'dan daha sonrası. Burası biraz İstanbul'un banliyösü gibi düşünülebilir. 50P diye bir otobüs geçiyor mesela. Çırçır metro yazıyor. Buradan. Şurada da, şu tarafta da otobüs var.